Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda yapılan maçta Karagümrük'ü iki sıfır yendi. Rakip on kişi kaldı. Maçın hakemi aslında Bahattin Şimşek galiba ismi. Maçın hakemi aslında sarı kart verdi ve kırmızı kart vermeye niyeti yoktu. Aslında bakarsanız çıplak gözle de görülebilecek şekilde e, rakip takım oyuncusu bileğine basmıştı Torreira'nın. Buna rağmen işte Galatasaraylı oyuncuların itirazları, yoğun tepkisi sonrasında V A R'a gitmek zorunda kaldı. V A R'dan da nasıl oldu bilmiyorum ama bir tavsiyede bulunuldu galiba izlemesi yönünde. Gitti izledi, ekrana bakarak ancak karar verdi. Ama eminim bu baskı olmasaydı sarı kartla geçiştirecekti bu pozisyonu. Tabii on kişi kalması rakibin Galatasaray'ın işine geldi ama Galatasaray ilk yarıda son derece ağır oynadı. Hücum geçişlerinde son derece yavaştı ve çok fazla top kaybıyla oynadı. Çünkü neden? on birde Kerem vardı. Çünkü neden? on birde Mertens vardı. Mertens topu özel mülkiyeti gibi sayıyor ve kimseye top verme niyetinde değil. Icardi sinir oldu. Yani sinirinden çatladı. Belki motive olamadı maça. O kadar bireysel oynuyor ki her topu kendi kullanmak istiyor. Pas vermeye imtina ediyor ve sürekli kaleye şut çekerek e, gol bulabileceğini düşünüyor ama çektiği şutların hepsi çok zayıf, gücü yok e, şut çekmeye. İkinci yarının başlarında da bunları yapınca e, artık yetmiş beş dakika sabretti. Ben e, bu kadar bile sabretmemesi gerektiğini düşünüyorum Mertens'e Okan Buruk'un. E, ilk yarıda hemen oyundan almalıydı ve Mata'ya koymalıydı oyuna. Mata'yı koyduktan sonra da oyuna e, Galatasaray'ın ne kadar değiştiğini hepimiz birlikte gördük. Şimdi e, Mertens bununla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda orta sahada çok kritik noktada top kaybı yaparak Galatasaray'ın gol yemesine de sebebiyet veriyordu. Yani Kerem ve Mertens gibi hücum oyuncularının kaptırdığı her top Galatasaray yüklenme refleksi gösterdiği için Galatasaray kontra olarak dönebiliyor. Ya da e, savunmayı ya da savunma yapmak zorunda kalan oyuncuları çok zorluyorlar. Nitekim e, kanatlarda da bir rahatlama oldu. Yani e, Kerem Aktürkoğlu ile birlikte e, Emre Taşdemir de bocaladı. Çünkü Kerem defansif özelliği de olmayan, topu sürekli kendinde isteyen ve başkasına topu veremeyen, verdiğinizde alamayacağınız bir oyuncu olduğu için ve sürekli top kaybıyla topu ezerek oynadığı için onun arkasında oynayan defans arkadaşını da, defansta oynayan arkadaşını da zor durumda bırakıyor. Keza Mertens de Icardi'yi oyundan düşürdü bence. Bireysel e, davranmasıyla, çok bencil davranmasıyla aslında Galatasaray'ı da pek çok golden etti. Şimdi ikinci yarıdaki değişiklik, Deniz Alper Barış'ın e, Kerem'in yerine girmesi Galatasaray'ın hücum geçişlerinde çok daha aktif, çok daha etkili bir takım olmasını sağladı. Elbette ki Deniz Alper Barış'ın da e, son derece bencil davranışları vardı. Bir pozisyonda Dubois ona e, isyan etti. Sonraki pozisyonda Dubois belki çıkartabilirdi e, vurmak yerine, çünkü önü kapanmıştı. E, Deniz Alper ona tepki gösterdi ama bunlar olabilecek şeyler. Yani Mertens'inki bambaşka. Mertens bütünüyle bencil oynuyor. Top sanki benim, bu oyun benim, top bana ait, ben oynarım der gibi yapıyor. Icardi'nin motivasyonun bu yüzden düştüğü kanaatindeyim. Nitekim e, yetmiş beşte oyuna giren E, Juan Mata oyunu bir anda değiştirdi. Deniz Alper Barış'ın girmesi oyunu değiştirdi. Juan Mata'nın girmesi oyunu değiştirdi bence. E, çok etkili iki tane oyuncuydu. Yunus'un girmesi yine hücumda daha sağlam ve sade ama daha etkili aksiyonların e, sahibi olmasını sağladı Galatasaray'ın. Juan Mata ile çok kısa sürede oynamış olmasına rağmen Icardi hareketli gözüktü. Birkaç kez topla buluştu ama inanın bana Mertens'le oynadığı yetmiş beş dakikalık süre içerisinde hiç topla buluşamadı neredeyse. E, çünkü Mertens hep kendi kullanmak istedi ama Juan Mata öyle milimetrik paslar atıyor ki bir kere Juan Mata attığı golü bir kenara bırakın. Galatasaray'daki ilk golünü attı. Ben daha da fazlasını atabileceğini düşünüyorum. E, bir kere oyunu çok iyi biliyor. Futbol bilgisi yüksek. E, jest ve mimiklerine bakın. Mesela oyuna girerken e, Mertens'in yerine oyuna girdi. Mertens e, çıkıyor. E, çok da üzülmemiş gibi yapmaya çalışıyor ama Juan Mata onu anladığını e, gösteriyor. Futbol böyledir işte. E, yerine ben giriyorum derken çok büyük bir özgüven ve rahatlık ve e, sevimli bir ifadeyle, yani sıcakkanlı arkadaşça bir ifadeyle arkadaşını teselli ediyor ama futbolun da böyle oynanması gerektiğini gösteriyor ona. Yani futbolun doğasının bunu gerektirdiğini gösteriyor. E, Juan Mata bu rahatlığıyla ve doğru tavrıyla, ki maçtan sonra yaptığı açıklamada flash interview'de de bunu gösterdi. Akıllı, soğukkanlı, kendine güvenen bir oyuncu imajı veriyor. Bu imajı da bu imajın da içini dolduruyor. Sahada da çok akıllı bir futbolcu olduğu için e, Icardi'yi hareketlendirdi. Sonradan işte kanatta bindirme yapan Yunus'u, diğer kanatta bindirme yapan Deniz Alper Barış'ı hareketlendirdi ve onlara iyi toplar attı. E, dönen topu kovalama, ikinci topa sahip olma e, anlayışlı olduğu için kendi topuyla golünü de attı. Galatasaray'daki ilk golünü attı. Bence Juan Mata kısa sürede işte yetmiş beşten uzatmaları da sayarsak doksan beşe kadar yirmi dakikalık süre içerisinde bence maçın en iyisiydi. Ama Rashica'yı ya da Rashica'yı ayrı değerlendirmek lazım. Çünkü hem çok hızlı, motorik özellikleri çok yüksek bir futbolcu, hem de hücumda gerçekten etkili olabilen bir futbolcu. Yeter ki onu bozan Kerem gibi, Mertens gibi ileri uç elemanları olmasın. Ben Gomis'in de etkili olabileceğini, Juan Mata'yla kim oynarsa oynasın forvette ya da sağda solda herkesin verimli olabileceğini düşünüyorum. Ancak Galatasaray'ın oyuncu tercihlerinde çok dikkatli olması lazım. Burada da iş Okan Buruk'a düşüyor. Okan Buruk bence doğru oyuncu tercihleri yaparak on kişi kalan rakibi üzerinde birazcık daha baskıyı arttırdı ikinci yarıda. Ama ilk yarıda Galatasaray hem hücum geçişlerinde çok yavaş kaldı hem de tempo yapabilmekte sorun yaşadı. Neden? Çünkü top kaybeden bir takım tempo yapamaz. Top kaybeden bir takım sürekli yeniden kazanma için enerji harcadığı için, kaybettiği topu kazanmak için enerjiye dönüştürmek zorunda kaldığı için hücum aksiyonlarında geride kalır. İstediği tempoyu yapamaz ileri uçta. Bu sorunu yaşadı. Okan Buruk'un bir an önce bunları gidermesi lazım. Kerem gibi, Mertens gibi oyuncular üzerinde ısrar etmesi, oyuncu tercihlerindeki yanlışlıklar Galatasaray'ın bu yapısal sorununu da daha fazla gün yüzüne çıkartabilir. Ha Juan Mata'yla ya da işte oynuyorsa Kerem'in yerine Yunus Akgün'le Ya da oynuyorsa Deniz Alper Barış'ta top kaybı olmaz mı? Olur ama bu kadar Galatasaray'ı oyundan düşürecek ve hücum gücünü kıracak kadar olmaz. O yüzden e, oyuncu tercihleri çok önemli. Yoksa sistem açısından ben çok büyük problem yaşadığı kanaatinde değilim. Bazı oyuncular Okan Buruk'un e, ortaya koymaya çalıştığı sistemi işletebilecek nitelikte değiller. Artık onları yavaş yavaş kızağa çekmenin zamanı geldi. Hatta yavaş yavaş değil, birden radikal bir biçimde. Ben e, derbide, Beşiktaş derbisinde hafta içinde performanslar nasıl olur, antrenman performansları bilemem ama bu görüntüye göre Mata'nın on birde oynaması gerektiği kanaatindeyim. Kerem kesinlikle yedek oturacaktır. Yunus Akgün sonradan oyuna girdi. Bence geçen hafta Alanya maçında da Kerem'in yerine oyuna girmeyi hak etmişti. Bu maçta da on birde oynamasını bekliyordum ama oynatmadı. Sonradan oyuna girdi. Bir gol attı. Golü iptal edildi. Keşke sayılsaydı. Çok başarılı bir goldü. Ben e, orada çok ciddi bir offside pozisyonu olduğu kanaatinde değilim ama işte e, gene e, oradaki varın başındakilerle konuştular. Federasyondan işte çizgi geldi galiba, bilemiyorum. Ama bana e, sanki offside değilmiş gibi geldi. Çok büyük bir motivasyon kaynağı olurdu E, Yunus Akgün'ün e, attığı gol sayılsaydı eğer. Yunus Akgün bu performansını devam ettirirse her zaman e, forma rekabeti içerisinde olur. Her zaman on birde olmayabilir ama rekabeti içinde olur ve muhakkak süre alır. E, bu da çok önemli bir şey. E, bu kadar geniş bir kadro içerisinde süre almakta bir oyuncu için, Yunus Akgün seviyesinde genç bir oyuncu için bence başarı. Onun e, yeni sözleşmeyi hak ettiğini düşünüyorum. Yeni sözleşmesiyle ilgili her şey yolunda. Bu hafta hakem e, tartışmalarıyla, hakem haksızlıklarından kaynaklanan gündemden dolayı e, görüşme yapılmadı ama önümüzdeki haftadan itibaren çok daha rahat bir biçimde Yunus'un yeni sözleşmesi, uzun süreli kontratı üzerinde görüşme yapılacak ve Yunus da yeni sözleşmeye, daha fazla paraya sahip olacak. Bu da onun için bence önemli bir motivasyon kaynağı olacaktır. Hiç kuşku yok ki gördüğünüz gibi Muslera'ya iş düşmedi. Galatasaray eğer hücumu doğru yaparsa takım savunması açısından da büyük problemler yaşamaz ama hücumu doğru yapamazsa sürekli savunmak ve topu yeniden kazanmak zorunda olduğu için savunmanın üstüne de büyük yük biner. E, rakibin on kişi kalmasından ötürü olmadı bu. Galatasaray ikinci yarıda doğru oyuna doğru oyuncularla kavuştuğu için oldu. Derbi öncesi de bu elde edilen üç puan gerçekten büyük bir moral oldu. Hafta sonunda yapacağım videolarla tekrar bir arada olacağız. Şimdilik veda ediyorum. Hoşçakalın.